Ünlü oyuncu Emre Kınay'ın tiyatrosu, restoranda böcek bulunduğu iddiasıyla zabıta ekipleri tarafından kapatılmak istenmektedir. Salatadan çıkan bir böcek tiyatro salonunun kapanmasına neden olabilir mi? Ekibi tarafından acilen tiyatroya çağrılan Emre Kınay'ın tiyatronun kapanmaması için çabalaması gerekmektedir.
Arkadaşlar şakamız canım Emreciğime. Evet tamam. <laughs> Bu tamam da şimdi bu sefer bu tatlı oyuncularım aynı zamanda şakanın da senaryosunun sahibi. Çiçek, senden dinleyelim. Bu fikir senden çıktı çünkü.
Evet, tiyatro zaten Emre için en önemli şey hayatında.
En önemli şey.
Ve buranın kafesini de çok yeni yaptı.
Anlat bize ne oluyor o zaman. Madem yazdın senaryoyu bir de anlat. Ne oluyor da Emre buraya geliyor?
Evet, şimdi tiyatronun kafesi daha henüz burası bu hale yeni geldi.
Emre Kınay'ı buraya getiren nedir?
Ve böyle göz bebeği gibi. Dedik ki,
Biliyorum ben hem yemek yedim hem oyun seyrettim. Şahane de yemekler var.
aynen öyle, o şahane yemeklerin, çok özür diliyorum ama o şahane yemeklerin içine ben fare koyalım dedim.
Bu arada içim eziliyor bunu <laughs> düşününce, çok güzel yemekler var. Evet.
Yok o kadar insafsız olmayın dediler.
Yok artık o kadar da.
Böceğe döndü o.
Böceğe döndü.
Böcek çıktı, böcek çıkıyor. Ondan sonra yiyen kişi fotoğraflayıp gidiyor, bakanlığa şikayet ediyor ve zabıtalarla birlikte burayı kapatmak üzere geliyorlar.
Bir müşteri fotoğraflıyor. Kafayı mühürlemeye geliyorlar. Evet. Zuhal ve sana çok iş düşüyor.
Emre de tabii elinde herhalde koşarak.
Ceyda bu sefer ne rolündesin canım?
İl sağlık memuruyum.
Evet. Evet. Sizlere de telefonda çağıran benim. Sizsiniz. Tamam. Şuradaki bir aracın içinde sizi dinleyeceğiz. Aa, artık kolay gelsin. Siz elinizden geleni yaparız.
Bölüm, bir şey söyleyeceğim. Bölüm ismi koyuyor musunuz? Bu bölüme isim koyar mısınız?
Ne koyalım bunun adı?
Emre'yi Emre ile vuruyoruz çünkü. O şöyle derdi hep bana.
Evet.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. 3 senedir bu yemeği yemek için bekliyorum ben bugün.
3 senedir bu yemeği yemek için bekliyordu Çiçek. Kolay gelsin.
Duyuyor musun karşı? Tamam. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Ha canım.
Ay neredesiniz?
Gelmedim, evdeyim daha, ne oldu?
Ya çok sinirlerim bozuldu ya. Dün ben izinliydim ya. Buraya gelmiş birisi yemek falan yemiş. Yemekten de o salata malata yemiş. Onun içinden de böcek mi çıkmış ne olmuşsa adam gitmiş İl Sağlık Müdürlüğü'ne şikayette bulunmuş. Resimli mesimli. Şimdi zabıtalar ellerinde kamera falan bir tane bayan İl Sağlık'tan mühürleyeceğiz diye şey yapıyor. Cenk de şeye gitti. İl Sağlık'a ne olur acele edin mühürleyeceğiz diyorlar, önüne geçemiyorum. Cenk de yok.
Bir dakika bekle, bir dakika bekle.
Ay çok sinirlerim bozuk Emre, hadi.
Bekle, bekle, bekle.
Tamam, tamam.
Bekleyin, bekleyin. Gelecek şimdi bir hışımda, bekleyin.
Emre arıyor. Emre arıyor. Bir dakika arkadaşlar. Efendim Emre Bey.
Evet tamam, işlemleri yaptıysak şey yapalım, geçelim içeri. Tamam hanımefendi sorun çıkarıyor olabilir mi? Geçelim içeri.
Zaten buradalar Emre Bey, kapıyı mühürleyeceğiz diye şey yapıyorlar. Söylenip duruyorlar burada arkadaşlar. Ay, ellerinde şey var, kağıt var, bayan var burada İl Sağlık Müdürlüğü'nden.
Çok sinirlenmiş. Dur, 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 dur.
Sizi bekliyoruz acil. Ben Cenk'e de ulaşamıyorum çünkü Emre Bey lütfen rica ediyorum. Tamam. Tamam gitmiyorlar zaten. Gitmiyorlar. Ben onları şey yapıyorum, tutuyorum. Tamam. Evraklar burada zaten. Benim yanımda, hanımefendi benim yanımda. Zabıta müdürünün telefonunu bulun bana diyor. Arayacağım orayı diyor. Geliyorum 3 dakikaya kadar oradayım. Kimse gitmesin diyor.
Geliyormuş 3 dakikaya kadar oradayım diyor. Zabıta müdürünün telefonunu verin bana diyormuş. Zabıta müdürünün telefonunu verin bana, 3 dakikaya geliyorum diyor. Aa! Son 3 dakika.
Biz burada kapının önünde tartışma yaratarak çıkacağız.
Arkadaşlar dışarı çıkalım, kapı önüne çıkalım. Bütün kameralarımız orada.
Aa, öyle mi?
Ben de
Ama yürüyerek çıkın dedi.
Dışarıya. Dışarıya diyorum.
Emre Bey geliyor diye ben size buradan sesleneceğim. Bir dakika bekleyin falan diyeyim ben size.
Yavaştan başlayın durumu tartışmaya. Emre tartışmanın üzerine gelsin.
Ceyda Hanım, şuradan şöyle, yani buradan mühürleyelim.
Yok, içeriği boşaltıp öyle mühürleme yaparız.
Yok yok, içeri boşaltırız yani bu kapıyı mühürleyelim diyorum ben.
Tabii tabii, bu kapıyı, ana kapıyı yap.
Şimdi ana kapı olarak burası gözüküyor ama elin cebinden çıkar abi.
Tamam, işlemleri başlatalım. Hanımefendi lütfen işimize de çok müdahale olmayın lütfen.
Yok.
Her
Ama
Benden haber
seferinde...
Emre Bey gelecek hanımefendi. Bekler misiniz lütfen?
Tamam, onun için bekledik zaten.
Şey, bir dakika bir şey
O yüzden ters...
Hayır.
söyleyeceğim.
Bakmam lazım. Nasıl mühürleneceğim bak bir dakika ya.
Ay ama hayır, Emre Bey gelmeden bir şey yapamazsınız kardeşim yani.
Hayır bak şimdi ben
Ya tamam anladım hanımefendi de işimiz bu bizim.
Olmaz. Ay, ama yani
Engel olmazsınız.
diyorum ki kilidi var mı buranın?
hanımefendiciğim tamam işinizi yaptığınızı biliyorum.
Kilidi var mı?
Kilidi var tabii ki.
Tamam.
Gerekirse biz zaten kendimiz kapatırız beyefendiciğim.
Tamam kilitte değil mühür olacak zaten.
Şu an durun.
Tamam mühür olacak
Ama
Durun şu an.
zaten.
siz çok gerginsiniz şu an.
Ama siz gerginlik yaratıyorsunuz.
Ama ben işimi yapacağım.
Hanımefendi biz
Biz ama işin sonucunu öğrenmemiz lazım. Nedir, ne değildir.
tamam bu kadar.
Bana hiçbir şey anlatmıyorsunuz. Emre Bey'i beklemek zorundasınız o zaman.
Tamam bekleyeceğiz dedik ama siz de lütfen işimizi yapmamıza engel olmayın. Tamam.
Geldi zaten Emre Bey.
Ben
Bir dakika
Tamam aynı
sadece ya ben
arkadaşlar.
şeyi söylüyorum hanımefendi lütfen.
Gel. Ama yani...
Dedim ben nasıl sinirlendim.
Bakın Emre Bey geldi.
Lütfen bir sakin olun.
Emre Bey geldi.
Tamam sakin.
Bir dakika arkadaşım.
Merhaba Emre Bey.
Emre Bey geldi.
yok ben bakacağım
Buyurun.
Sen kimsin?
sadece diyorum.
Sen kimsin?
Sadece diyorum. O, yok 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 yok.
Kapat kamerayı. Kapat. Ya mahkeme kağıdı göster bana. Bana mahkeme kağıdı.
Bir dakika bir saniye.
Tamam Emre Bey sakin olur musunuz lütfen?
Emre Beyciğim bir
Delil
Tamam
sakin olun.
bir dakika
Emre Bey sakin olur musunuz?
Bir
delilleri çekeceğiz.
Delil.
sakin olun.
Bir saniye.
Delilleri çekiyorum ben.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Fuat Bey'le görüşüyorum. Bakın Fuat Bey belediye
Biz işlemleri
Fuat Bey olabilir.
başkanlığını arıyor.
yaptık, şikayet aldık, içeriği de
Bir saniye.
Fuat Bey kim?
denetledik.
Bir saniye, bir saniye.
Biz büyük şehre bağlıyız deyin.
Fuat Bey kim?
Fuat Bey Kadıköy Belediye Başkan
He.
Büyükşehir
Yardımcısı.
Biz Büyükşehir'den geliyoruz.
Belediyesi'nden geliyoruz.
Büyükşehir geliyor.
Büyükşehir.
İbrahim'iniz nerede bana daha önce?
Ne?
Bu tiyatronun, Fuat abi sen de dinle. Bu tiyatronun
Emre bağırma.
Kadıköy'le bağlantımız yok Emre Bey.
bu tiyatronun aç kamera şimdi.
Çeksene kardeşim, çek.
Çek.
Emre'cim.
Bu tiyatro...
Hayır çek, delil çek.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika.
Emre Bey biraz sakin olun.
Tamam.
Art niyetli birinin gelip ne olduğunu bana tebligatınız yok.
Şikayet geldi.
Ben de şikayet ediyorum sizi.
Belge var.
İçeride
Beyefendi tamam biz içeride konuşalım mı?
Bana tutanak.
Emre Bey içeride.
Emre Bey içeride.
Burada niye duruyorsunuz?
Hayır, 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 sakın içeri geçmeyin. Kameraların hepsi dışarıda, içeriye hayır.
biz içeride denetlememizi yaptık.
Ya kapıyı falan kapatacağız
Tamam. Tamam.
Hijyen
Hayır.
dediler de.
yönetmeliğine göre bu
Tiyatroyu kapatamazsınız.
Hayır.
15 günlük mühür yapacağız. İçeride burayı tamamen kapatıyoruz 15 gün boyunca.
Nereyi? Hangisini?
Biz içeride denetlememizi yaptık.
Duru tiyatroyu.
Mutfağı kapatabilirsin, tiyatroyu kapatamazsın.
Burayı tamamen, mutfak buraya bağlı değil mi tiyatroya?
Ama mutfak.
Mutfak buraya bağlı ama burayla beraber çalış.
Size ait değil mi?
Ben tiyatroda kimseye bir şey yedirmiyorum. Oyun izlettiriyorum.
Ama buraya ait ve hijyen
Yaptığınız rezillik.
Mutfağın girişi burası değil mi?
kurallarına aykırı olduğu için bunu yapıyoruz.
Hangi hijyen kuralı?
İçeride beyefendinin
İddianızı söyleyin bana.
Böcek çık.
fotoğrafları var. Böcek çıkmış.
Hangi beyefendinin? Ben de sizin...
Şikayet aldık. İçeride de zaten çalışanlarınız bone takmıyor.
Hanımefendi bakın.
Etraf pislik içinde.
Hanımefendi bakın. Hanımefendi bakın, bunlarla ilgili istediğiniz kadar konuşabiliriz.
Bakın göstereyim. Tamam ben tutanağımı tuttum.
Mesele o değil. Tiyatronun, halka açık bir tiyatronun yemekle ilgili olarak kapatılması
Mutfağın
Bakın.
nasıl bir
giriş kapısı nere?
Bakın.
belediyedir bu?
Mutfağın giriş kapısı neresi?
Buyurun.
Ana giriş.
Niye gel? Bir şey söyleyeceğim. Niye gelmediniz başından beridir biz burada o ruhsatı babamın hayrına mı aldım ben oradan?
Tamam.
Niye bugüne kadar görevinizi yapmadınız da?
Tamam bir şey olursa burayı
Şikayeti aldık.
Bir
Zaten daha önce
kapatırım diye.
şey olursa ama. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
denetleme de olmuş.
Sen çekiyorsun değil mi?
Ama niye bu kadar yükseksiniz?
Nasıl yüksek olmayayım?
Emre Bey lütfen bir sakin olur musunuz?
Kapatacağım diyorsunuz.
Çiçek, biraz sakinleştirelim durumu.
6000 tane insana bile satılmış. Nereye kapatıyorsunuz?
Üzgünüm, yapacak bir şey yok.
Neyi kapatamazsınız?
Ama yetki var.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yapma. Gidin mahkeme kararı getirin öyle kapatın.
Hijyen kurallarına ait.
Ben izin vermiyorum. Adli güvenlik gücü çağırın ya.
Beyefendi ben
Adli, ay biziz zaten bu.
Güvenlik, polis çağır.
Biziz zaten.
polisi
Polis çağırır mısın?
Tamam çağır, ben
tamam çağırdık zaten polisi, merak
Tamam,
çağırayım.
etmeyin. Çünkü hanımefendi bizle
ben arıyorum Emre. Tamam, ben arayacağım.
Polis gelsin.
beraber işimizi yapmamızı engellediği için polisi de çağırdık.
Polis çağırsın.
Onunla da muhatabız.
İşinizi yapmanızla ilgili bir engel yok. Burası halka açık. Gir bilet al.
Hanımefendinin tavrı öyle değildi zaten. Hanımefendi engellemeye çalıştı.
Hanımefendinin tavrı. Bak adınız nedir hanımefendi?
Ceyda.
Ceyda Hanım. Siz bir yerde yemek yediniz.
Evet bakın böcek çıkmış işte.
Bir müsaade eder misiniz bana? Siz bir yerde yemek yediniz.
Lütfen. Lütfen.
Burada 26 tane davayla açılmış, buradan tahliye edilmek istenmemizle ilgili dava açılmış.
Emre'cim bizim onlarla alakamız yok. Biz böcek için geldik.
Ben bu davaların tamamını kazanmışım. Müsaade edin. Bu tiyatro...
Onunla alakamız var mı
Bir
Bakın bizim onunla...
bizim?
Ben iyi sağlıktan geliyorum.
saniye efendim.
Beni onlar ilgilendirmiyor.
Efendim bir saniye.
Beni diğer davalarınız
Bakın
Ya o başka bir...
ilgilendirmiyor.
anlatın diyorsunuz, kesiyorsunuz.
Tamam lütfen.
Tamam.
Ben gelirim belediyenin herhangi bir tesisine, şimdi Kilyos'takinden bilmem nesine kadar. İçine bir cebimden bir şey atarım. Onun fotoğrafını çekerim, gidip kapatacak mısınız belediyenin tesisini?
Biz mutfağa baktık sabah.
Biz bunun böyle olabileceğini bilemeyiz ki.
Biz
Kapatacak mısınız?
Biz sadece
mutfağa baktık.
Şimdi bırakın bu işleri.
görevimizi yapıyoruz.
Biz mutfağa baktık.
Bırakın, dinle.
Buna cevap verin.
Neyim?
Hadi o böceği attı. Ben mutfağı gördüm.
Cezası yok mu bunun?
Ben mutfağı
Bunun cezası olarak,
Bunun
gördüm. Bunun
bunun
cezası yok mu?
cezasını hanımefendi biliyor.
cezası işte şu an...
Tiyatroyu mu kapatmak bunun cezası?
Hayır, kapıyı kapatmak.
Beyefendi,
Hangi kapıyı?
Ayrı bir giriş açın mutfağa.
kafe buraya ait değil mi?
Ay işte burası, kapatırsın o kapıyı.
Halk sağlığına
Yok.
Gel bu kapıyı kapat.
Ana girişten bahsediyorum.
aykırı bir şey bu.
Arkadaş kamu binasının kapısını nasıl kapatıyorsun?
Kafe şey diyorlar. Emre'cim tiyatroyla ilgisi yok. Bir dur.
Tiyatro değil.
Bir sakin ol. Şu ara kapıyı kapatıp şeyle kafeyle arayı kesin diyorlar galiba.
Buraya ait olduğu için hayır mühür
Ya
Ama dur
koyacağız.
sen
şimdi bir bakalım.
15 gün.
mührünü vurursun, kasayı da vurursun, satış olmaz, bilmem nesi olmaz.
Bir şey söyleyeceğim. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu adam yani şikayet eden adam kim?
Kimdir?
Onun bilgisini veremiyoruz şu an.
Ya öyle
Nasıl veremiyorsunuz?
Ne oluyor? Çünkü şu an bugünkü kuralımız bu ama.
Böyle saçmalık mı olur? Bir tane yemeğinin içine burada 6000 tane insan bir ayın içinde 22.000 insan girip çıkıyor. Sen bir adamın adı belli değil, sanı belli değil, dost mu düşman mı belli değil.
Lütfen. Emre Bey, lütfen bir sakin olur musunuz?
Onun kararıyla gelmiş tiyatroyu kapatacağım diyorsun.
Biz mutfakla ilgili geldik. İçeride
Ceyda biraz sakin olmaya davet edelim Emre'yi. Bakalım icabet edecek mi?
kurallarına aykırı olarak bone kullanılmıyor.
Tamam bunu söyler. Bakın hanımefendi dünyanın her yeri.
Herhangi bir şekilde hijyen yok. Sakin olun.
Ben sakin olmuyorum.
Sesinizi
İçeride
Ha, sesimi yükseltmem gerekiyorsa bunun için yap.
yükseltmezseniz sevinirim. Evet, lütfen. Lütfen.
Ben size şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer bir kişi yüzünden bu işlemi yapıyorum diyorsanız önce o kişinin, ben kimden davacı olacağım? Şimdi ben bu arkadaştan davacı olacağım.
Tamam, ihbar geldi, tutanak tutuldu zaten. O yüzden görevimizi yerine getirdik.
Arkadaşlar anlatamıyor muyum?
mahkemede hakkınızı 15 gün süreyle
Biz çok iyi anladık.
Birisi bana diyor ki, bir hanımefendi bir
Pardon ben de bir vatandaşım.
Anlamadım.
saniye.
15 gün süreyle hakkınızı ararsınız.
Hanımefendi bir derdimi anlatayım. Bir müsaade eder misiniz? Bakın birisi diyorsunuz bana.
Emre Bey,
Ben muhatabım kim?
Daha önce de gelmiş bu ihbar. Daha önce de sizin hakkınızda şikayet olmuş.
Hayır efendim. Nerede bana bildirim yok? Ya böyle hukuk mu olur?
siz afişlemeden dolayı ceza yemişsiniz.
Ceyda Hanım. Hukuk olur mu Ceyda Hanım?
Emre Bey, Emre Bey.
Ben görevimi yerine getirmeye geldim buraya farkındaysanız.
Ceyda Hanımcığım böyle hukuk mu olur?
Emre Bey.
Emre'cim bir dur, bir dur.
İşte ben kurallara
Emre
Ben de sizin
göre.
Bey. Emre Bey.
hakkınızda şimdi ihbarda bulunacağım.
Bakın hanımefendi Ceyda Hanım 10 senedir.
Emre Bey. Afişlemeden dolayı 3000 lira ceza yemediniz mi?
Yedim.
E tamam.
Tamam.
Hala afişleme
Ben şimdi
Bununla ilgili ikinci şikayet gelmesi
var.
hangisi?
300'den 8000 liraya kalktık.
geldi.
Gel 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 gel.
Sakin
Bir dakika.
Gel
olur musunuz lütfen?
300.
gel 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 gel.
Hayır bir saniye.
Gel gel.
Lütfen.
Arkadaşlar Emre'yi tutun çıkmasın kadrajdan.
Hayır lütfen ne yapıyorsunuz?
Gel bu memleket. Şuradaki afişi görüyor musun? Bak zabıtasın.
300'den. Beni dinlesene.
Bak zabıtasın. Benim afişim mi var orada?
Ben hepsini yazıyorum.
Nerede yazıyorsun?
Hepsini.
Göster hadi.
Şeyi gösterelim Emre.
Nereye yazıyorsun?
Ama şu an bana çok yükleniyorsunuz ya.
Şimdi onu bırak, şu daha kolay.
Hani nerede yazıyorsun?
Üstüme geliyorsunuz
Bir şey söyleyeceğim,
Emre bak
ya.
bu daha kolay.
çekiyor kamera. Nerede?
Benim kameram o.
Ne o? Pardon bakabilir miyim? Ne o?
Zabıta kamerası Emre bir şey.
Kaç tarihe bak.
Ne bu?
Benim kameram o. O beni çekiyor.
Tamam işte çekiyor diyorum.
O bana yaptığınız hakareti çekiyor şu an.
Emre Bey sakin.
Ne hangi hakaret?
Hayır, hakaretten yapmıyorum.
Tamam Emre Bey sakin olur musunuz lütfen?
Üstüme geliyorsun.
Gel gir koluma göstereyim.
Tamam.
Hayır
Abi lütfen.
Afiş diyorsun, afiş gösteriyorum sana.
Emre bir dursana.
Tamam sakin olun.
Lütfen sakin olur musunuz? Rica ediyorum sakin olur musunuz? Lütfen.
Emre'cim.
Evet, hayır.
Hayır içeri geçmeyeceğim. Halk görsün her şeyi. Halk görsün herkes.
Emre'cim bir dakika.
Çekiyorsun, çek kamerayı da burayı da.
Emre'cim değil, tamam bir şey söyleyeceğim bir dakika yalnız.
Emre Bey bir yolunu bulalım.
Ya 10 senedir, 10 senedir
Tamam.
Bir saniye, bir saniye,
Oturup sakin.
burası açık.
bir saniye.
Şimdi susun, şimdi susun, Çiçek konuşsun.
10 senedir burası açık.
Hı. Hı.
10. senesi değil mi Emre buranın?
13. sene.
13.
Ha.
senesi. Üstüne üstlük 13 senedir burada kafe var. 13 senedir burası devam ediyor. Artı bu sene sıfırdan burayı yapıldı, yaptılar. İşte burada Hakan da burada. Yani burası yapıldı.
Belediye de geldi.
Zuhal sen de öv kafeyi. Çok memnunsun buradan.
Kafeye müşteri geliyor.
Niye?
Yani tiyatrodan bağımsız müşteri geliyor.
Beyefendiciğim benim arkadaşım 100 yıllıktır. Ben de ilk defa geldim bugün ama bugünkü hizmetten gayet memnun kaldım.
Memnun muydunuz?
Evet, gayet hijyenli, inanılmaz keyifli,
İçerisi hijyenik mi?
Emre Bey,
Hanımefendi ya gelin
tertemiz.
bir şey söyleyeyim mi?
beraber şu modada bir
Bir şey söyleyeyim
Yapmayalım.
gezelim mi ya?
mi? Bir dakika,
Yapmayalım lütfen.
Bir gezelim mi beraber?
ben bir ortamı sakinleştirmek adına bir şey
Ya düzeltirsin.
Tamam bak
söyleyebilir miyim? Ben sizi
Tamam söyle.
bir dur.
tanıyorum. Çok değerli bir sanatçısınız.
Evet.
İşte ben sanatçı falan değilim.
Şu anda kafe
Allah kahretsin.
Emre Bey.
konuşuluyor.
Bu kafenin tek amacı vardır.
Tamam. Kafe konuşuluyor.
Sizin gibi medeni insanları ben sakin derdimi anlatayım da nasıl anlatacağıma ben karar veriyorum.
Beyefendi. Tamam. Beyefendi. Tam beyefendi tamam.
Bir tane adam geliyor, adı belli değil, sanı belli değil.
Tamam.
Bir suçlama var, kim yaptığı belli değil, düşman mı belli değil, dost mu belli değil.
Bizde tutanakları belli.
Kim diyorum belli değil.
Daha önce
Davacı olacağım.
Tamam.
de
Tamam.
Davacıyım. Net.
Tamam.
Zerre kadar şüphem yok bundan.
Alçak.
Ben bunlarla 2010 yılından beri uğraşıyorum.
Emre Bey. Emre Bey, biz sizin yanınızda olmaya çalışıyoruz.
Emre Bey, evet biz görevimizi yapmak için geldik.
Biz sizin, bak, bir tane sakin konuşalım mı?
Biz buraya gelmek zorundaydık. Bu denetimi yapmak zorundaydım ben.
Bakın ben size sinirlenmiyorum. Bu sinirimin hedefi
Bakın, bakın,
Evet.
siz değilsiniz.
Farkındayım.
bakın.
Farkındayım.
Bir sakin konuşalım mı?
Ben tiyatroyu kapatacağım dediğiniz tamam içeri gelin birer çay
Tamam,
Ben, hayır, hayır lütfen bir şey
içelim o zaman.
biz
söyleyeceğim.
Yok yok içeri almayın.
Biz sizin, bir iki dakika ben derdimi anlatayım.
Anlat abi.
Siz nasıl bu tiyatroda görevinizi yapıyorsanız, halka hizmet veriyorsanız ben de şu an görevimi yapıyorum. Değil mi?
İsminizi öğrenebilir miyim?
Rasim benim adım.
Rasim Beyciğim bakın buna hiç sorun yok.
Evet.
Sorun şu.
Bana görevimi yaptığım için yükleniyorsunuz. Ben size tiyatronuzu yaparken
Hayır size görevin.
evet ben
niye bu tiyatro yapıyorsun desem iyi mi olur?
Ben böyle yasa olmaz diye yükleniyorum size.
Haksız mıyım Çiçek Hanım, söyler misin?
tamam. Şöyle yapalım.
Bana diyorsun, ben geliyorum diyorum ki sizin evinizde yaptığınız yemekle ilgili. O yemeği de o gün aşağıdaki insanlara vermişsiniz. Ben diyorum ki içinden çöp çıktı, alın evinizin ürünü.
Ama Emre Bey bir saniye,
Ama gezdik, mutfağa gezdik.
Ya bak bunlarla ilgili
bir saniye.
Delil var.
işlemini
Mutfakta bir şey yok ya
Bir
yapmıyorum sana.
ama mutfakta bir şey yok
saniye lütfen
Ya
ki.
bir sakin olabilir miyiz?
boneler.
Çiçek şu böceği sor bakalım.
Böceği Çiçeğe soruyorum.
Şöyle bir şey var. Ben görevimi yerine
Nasıl, tanıdık böcek mi? Nereli bu böcek? <laughs> İstanbullu mu? Nereli bu böcek? Bir sor bakayım şu böceği.
Kaç işletmede bu kadar temiz bir mutfak gördünüz
Cezaya razıyım.
Bir şey söyleyeceğim.
beyefendi? Pardon.
Beraber şimdi mi gezelim?
Bir şey var.
Çok özür dilerim.
Ben görevimi yerine getirmek için.
Böcek, böcek diyorsunuz.
Evet.
Böceği gördünüz yani somut bir şey
Biraz önce gösterdim
Evet,
Ben
işte.
var mı?
görmedim.
göstersene.
Ne var?
Ben görmek istiyorum.
Görmediniz. Tamam.
Göstersenize.
Ben her ihbarı değerlendirmek zorundayım.
Ben bu böceği görmek istiyorum
Halk sağlığı için.
Kapatmak durumunda
hanımefendi.
Yani yapılan hayır hepsi için
mısınız peki gelip hepsini?
Ben bunu görmek
değil.
Yani bir kişi
Yapılan
istiyorum ve de çekmek istiyorum.
yüzünden söyleneni kapat. Bak hemen şimdi ben mesela bir ihbarda bulundum.
anlatmama izin verir misiniz? Halk yönetmeliğinde, hijyen yönetmeliğinin 6.
Bir dakika.
maddesine göre içeride herhangi hijyenik aykırı bir şey bulunduğu zaman 15 gün mühürlenme.
Hanımefendiciğim.
Bir saniye. Tamam.
15 günde siz hakkınızı arayın kapalıyken.
Bu yazılan kanunda. Ben bunu uygulamak zorundayım.
Peki burada.
Zuhal bir görmek istiyorum de bakayım.
Bir bakabilir miyim? Şu fotoğrafı görmek istiyorum
Bir saniye. Sen gör.
Tamam işte.
ben.
Bak, fotoğrafa
Peki bu süreç
Bir dakika.
bakar mısın?
Bakayım, bakayım. Ben yemekten anlarım hanımefendiciğim. Şu resmi yaklaştır bakayım bana.
göreyim bakayım. Bu arkadaş.
Kim bu ya? Bu
Yaklaştır.
Evet.
arkadaş mı?
Bir kere bu böcek asla pişmiş bir böcek değil. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum arkadaşım.
Sakin olur musunuz? Lütfen sakin olur musunuz?
Ben bu işlerden anlarım.
Evet, Zuhal böcekten anlar, evet. Bu böcek ülkeye bir muzun içinde geldi.
Anlarım.
Hanımefendi lütfen sakin olur musunuz?
Hayır, sakin olmak istemiyorum.
Tamam ya, tamam.
Sakin olur musunuz
Artık olmaz bu kadar.
Ya bakın tamam, tamam, tamam.
lütfen?
Bunu bunun içine koymuşlar ve bunun üzerinden 15 gün gerçekten söyleyecek bir şey yok. Gel görsen de vatandaş da görsün.
Ne bu? Ne bu? Neyin salatası bu? Ne salatasıymış bu?
Salatalığın içinde böcek varmışmış.
Ne salatasıymış bu? Heh.
Arkadaşın da fotoğrafı bu. Ben bu arkadaştan davacıyım.
Ne salatasıymış bu?
Ne o, ne salatası?
Ne salatası
Tamam siz de davacı
15 gün
o?
olun.
Ne salatası?
Ben...
Bu Akdeniz salatası değil mi? Hakan, bu Akdeniz sizin, bu gerçekten sizin salatanız mı?
Akdeniz salatası.
Tamam. Siz neysiniz?
Tamam, kapatalım abi.
Kapatın. Kapatın, kapatın. Kapatın. Hep beraber.
Çiçek, Çiçek de ki bu böcek Çin'de olsa mesela suç değil, orada gıda sayılıyor de.
Hep beraber. Şimdi ben de buraya sizi çekiyorsunuz. Ben de buraya bütün haberleri.
Polis de gelecek şimdi zaten.
Tamam.
Hadi işlemleri yapalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yani bu Çin'de minde olsa suç mu?
Hanımefendi anlatamıyorum herhalde size.
Çin'de mi?
Bakın hanımefendi
Yazılan kurala göre,
Evet, Çin'de
bak.
Burası
olsa suç mu?
Bakın siz de
Türkiye abi.
Tamam,
yönetmeliğe göre.
zabıtasınız.
soruyorum.
İhsan Bey zabıta. Usulün ne olduğunu bir de onunla konuşalım.
Hiç gerek yok zaten.
İhsan Bey'le ben görüşeyim mi?
Görüş.
Evet lütfen görüşür müsünüz?
Ben Büyükşehir'den geliyorum. İhsan Bey kim?
İhsan Bey.
Ya böyle bir şey yok ya.
Yani tanıdık zabıta mı çağıracağız?
Alo İhsan Bey.
Bu ne demek? Öyle bir şey mi oluyor yani?
Tanıdık zabıta değil. Beldeye bağlı olduğum beldenin de buraya geldi.
Emre Bey.
İhsan Bey sizin kim olduğunuzla ilgili siz zabıta müdürü değil misiniz?
Torpil mi?
Sen sakin ol, sen de sakin ol.
Hiçbir ihbara
Benim şarjım bitti.
Sakin, sakin, biraz sakin ol.
Sen bana verir misin?
o da geliyormuş zaten.
Zuhal ve Çiçek. Emre'ye deyin ki biz halledeceğiz. Sen sinirlenme, germe kendine, akşam oyunun var çünkü deyin.
Emreciğim.
Emre'cim sakin ol.
Bir tane şikayet. Yok sakinim arkadaşlar.
Sakin ol.
Biz halledeceğiz.
Bu iş burada bitmeyecek.
Ben onları halledeceğim.
Tamam
Ben
Ben
bitmeyecek.
konuşayım.
Bu iş burada
halledeceğim.
Tamam.
bitmeyecek.
Sen görürsün.
Hukuk
Bak ben neler
Tamam
nereye gidiyorsa oraya
ediyorum.
zaten biz de hukuku uyguluyoruz.
Benim adım Zuhal'se.
hukuk uygulamıyorsunuz.
Hah, bak şimdi neler
Böyle
Maddeleri...
edeceğim.
gıyabi suçlamayla iş yeri kapatılmaz.
Siz neyi çekiyorsunuz?
Ben sizi çekiyorum beyefendi.
Emre Bey peki ben bu ihbarı almasaydım,
Gıyap.
O neyi çekiyor?
denetlemeye gelmeseydim.
Hayır.
Ben sizin de hakkınızda ihbarda bulunacağım.
Ben sizin hakkınızdan geleceğim.
Lütfen, lütfen lütfen.
Sizin hakkınızda da ihbarda bulunacağım.
Emreciğim akşam oyunun var. Sen sakin ol.
Ben sizin hakkınızdan geleceğim.
Boş ver, hallolacak.
Benlik bir şey yok.
Abi bekliyorum.
Sen bir sakin.
Benlik bir şey yok.
Öyle sıyrılmakla olmuyor bu işler beyefendi.
İhsan abi burada ben bir dakika ben burada bir usulsüzlük olduğunu düşünüyorum.
Birisinin kim olduğu adı sanı belli değil. Salatasının içine böceğin fotoğrafını koymuş, çekmiş.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Burada bir ayda 22 bin tane insan giriyor. Bir şikayet yok.
Tamam tamam tamam. Tamam ne olur Emre yeter ya.
Bir şikayet yok. Bana ne bir tebligat var, ne bir uyarı var.
Yarın oyun, ay bu akşam oyuna gidecek, şu anda oyuna
Gelmiş tiyatro. Kapatsınlar, mesele değil.
Peki bir şey söyleyeceğim hanımefendi.
gidiyor. Yani ama
Ben görevimi yapmazsam, ben görevimi
Mesele değil. Ben şuradan doktora da gideceğim. Buradan doktora da gideceğim.
evet anlıyorum.
yapmazsam bunun içinde mesela şikayette bulunurdunuz değil mi?
Gelmiş, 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 gelmiş.
Ben her
Beraber konuşalım.
Tamam ama bakın oyun var akşam.
ihbarı değerlendirmek zorundayım.
Ben size bakın.
Bakın ikisi de burada. Yani şimdi bu...
Ceyda Hanım, Ceyda Hanımcığım. Bakın neydi bir daha adını söyle.
Rasim.
Rasim Beyciğim, Ceyda Hanımcığım. Buradaki muhatabiyetim siz değilsiniz.
Zuhal, Zuhal de ki bu çocuk bunları asla hak etmiyor de.
Bu usulse eğer inisiyatifinizle bunların hepsini tek tek basına da açıklayacağım.
Tamam. Lütfen.
Belediyeye de söyleyeceğim.
Tamam.
Bu çocuk bu söylediklerinizin hiçbirini hak
Eğer usuliyetle
Emre Bey geldiler geldiler.
etmiyor. Türk tiyatrosunu ayakta tutabilmek için
Bak geldiler.
usulle geldim.
elinin işine tırnağını taktı.
Ya kapansın kahve.
Polis mi geldi?
Yazarım oraya.
Hayır, hiçbir şey
İstanbul
Gelen kim?
kapanmayacak.
Büyükşehir Belediyesi
Ben onların canını okuyacağım.
Gelen kim?
kapansın.
Hiçbir şey kapanmayacak.
Olur mu öyle şey?
Gelen kim?
Olur mu öyle şey canım?
Görürsün.
Dur, hiçbir şey olmaz.
Kadıköy Zabıta Müdürü.
Ayrı görüşebilir miyim? Siz durun.
Hayır, ben de olacağım.
Lütfen.
Muhatabiyet benimle ilgili.
Neden? Hayır hayır.
Hayır.
Öyle bir
Muhatabiyet benimle ilgili. Bir bana niye torpil olsun, ben bölgemin zabıta müdürünü aradım.
ama torpil var işin içinde. Tamam.
Bana usulün ne olduğunu anlat dedim.
Tamam.
O da geleyim anlatayım dedi.
Tamam. Buyur anlatsın o zaman, ben buradayım.
Kadıköy Zabıta Müdürümüz gelmiş.
Hayır, siz beni çiğniyorsunuz.
Hayır, sizin ne yaptığınızı sor.
Başka bir mülki amir getiriyorsunuz.
Hayır efendim. Yok yok. Hayır.
Yani işimizi yapmamıza izin vermediğiniz için mi çağırdınız şu
Ama memurunuz çiğneniyor burada.
Ya niye işimize izin vermiyor?
an? Anlamıyorum gerçekten.
Tamam.
Mühürleyin diye 500 tane kayıt var orada.
Tamam. Anlat abi.
Tamam işte mühürleyeceğiz zaten.
Girin mühürleyin. Polis
Mühürleyeceğiz zaten.
Anlat anlat.
gelince.
Tamam polis
Anlat abi anlat.
Polis gelince.
geliyor zaten.
Anlat anlat. Anlat.
Tamam tamam, sakin sakin.
Arkadaşlar, beyefendiye
Anlat. Siz anlatın. Yok o çağırdı.
durumu bir açıklayın. Gizlice kenara çekin ve açıklayın.
Önce ben mi anlatayım?
Anlat. Yok yok. Siz anlatın. Yok o çağırdı.
Şikayet geldi. Hijyenik anlamda salatasından böcek çıkmış. Tetkike geldik.
Fotoğrafı da gösteriniz lütfen.
Tetkikte de çıkan da bone yok. Hijyen anlamında kafede bir sürü problem var.
Orası ikinci problem. Sizin buraya geliş sebebiniz
Tamam.
Tamam.
Emre Bey siz anlatın.
bonesizlik değil.
Bonesizlik değil, ben ihbar üstüne geldim.
Sizin buraya bakın, iki tane olayı karıştırmayın.
Şikayet üstüne geldim ve ama ben bunun zaten ama
İki olayı karıştırmayın.
Siz nereden tutturacağınızı şaşırdınız hanımefendi.
Burada iki olay.
hanımefendi bana işimi mi öğretiyorsunuz?
Evet, işinizi öğretmek zorundayım.
Evet.
Çünkü sizin elinizde bir
Nasıl zorundasınız?
Konu şu.
fotoğrafla geldiniz.
Sakin, sakin.
Sizin buraya geliş sebebiniz ne?
Bambaşka bir yerden çıkıyorsunuz şimdi.
Şikayet.
Bir fotoğraf ihbarı değil mi?
Onun üzerinde kafeyi denetledik.
Tamam. Şimdi ben o fotoğraf ihbarlarından size bütün belediye tesisleri için 40 tane yapacağım.
Söyler misiniz? Söyler misiniz? Bir şey diyor. Büyüğün bir şey diyor.
Bakayım oraya gidecek misiniz? Her gün orada olacağım.
Lütfen ihbarda bulunun.
Emre Bey buyur. Dinle.
Sakin.
Arkadaşların konusu değil. Bunlar evrakın ihtiyacını yapıyor.
Ne biliyor musunuz?
Polisimiz de geldi arkadaşlar.
Konu art niyetli olup olmadığını, kim olup olmadığını
Polis geldi Emre'cim. Emre'cim
Tamam polis geldi
bilmiyorum.
polis de geldi.
tamam. Memur Bey,
Arkadaşlar görevini yapsınlar.
hoş geldiniz.
Bir ihbar aldım.
İl Sağlık Müdürlüğü'nden Ceyda Acesan ben.
Ben başka bir ihbar içinde Ceyda Hanım burada.
Buyurun, ne vardı?
Mevzu şu.
Bir vatandaş, burada 22 bin insan geliyor, biz de sürekli beraberiz zaten biliyorsunuz.
Tamam.
Ben de karakola gidip geliyorum. Bir tane vatandaş, fotoğrafı da göstersin hanımefendi.
Bende de videolar var beyefendi. Onları da ben size göstereceğim ayrıca.
Mevzu şu, gelmiş, bir ihbar üzerine gelmiş. Bu birinci level.
Evet.
İkinci level'da bizim uygunsuz sağlık formlarına uygun olmayan bir iki şeyle beraber birleştirip...
Hijyen kurallarına aykırı bir tetkikte bulunduk.
Öyle kapıyı kapatmak istiyorlar.
Daha şimdi kahvaltı yaptım. Tertemiz bir mutfakları var beyefendi. Her şey yalan.
Tamam, bağırmayalım ama sakin olalım.
Ben anlatıyorum.
Memur Bey.
Ya çok normal değil mi ayrıca bir şey çıkması? Tiyatroyla falan ne ilgisi var?
Hemen anlatayım. İl Sağlık'tan hanımefendi diyor ki benim buraya geliş sebebim bir vatandaşın salatasının içinden çıkan böcek.
Lafa bak şimdi.
Burada bir sıkıntı yok. Bir de fotoğraf var.
Kim belli değil, ne belli
Bu fotoğrafla büyük şehirden buraya geliyorlar. Burada bir sıkıntı yok.
Büyükşehir'den siz geliyorsunuz.
Evet.
Hanımefendi ve beyefendi.
Belgeleriniz sizin var mı belgeleriniz?
Mevzu onların belgeleri var. Konu itirazım şurada.
Tabii.
Buraya geliyor. Ondan sonra gördüğü iki tane fotoğraf var. Başka da fotoğraf olduğunu sanmıyorum. Tutanağınızda ne var bilmiyorum.
Sonrasını gözümüzle gördük.
Hayır, gözünüzle gördünüz ya.
Gözünüzle ne gördünüz?
Belgenizde ne var?
Tamam, belge fotoğraf.
Tertemiz bir mutfak gördünüz.
Belge
Ne gördünüz?
Demek ki tertemiz bir mutfak görmemiş.
Tertemiz bir mutfak gördünüz.
Tamam. Sakin. Sen de sakin.
Çok sinirliyim artık.
Ya neden şu an herkes
Ay o böceği bulsam o dört bacağından ayıracağım o böceği.
Sakin lütfen, evet.
Haklıyız bak ben gülerek.
Evet.
Evet.
Lütfen. Lütfen.
Güzel güzel dinleyelim.
Ondan sonra hanımefendi diyor ki kamuya açık bir alanda, okulun bahçesinde olan bu alanda.
Evet. Evet. Burası kamuya açık. Tamam.
Kamuya açık bir alanda.
Tamam.
Diyor ki 15 günlüğüne kapatıyorum.
Evet.
Ben de itiraz ediyorum. Diyorum ki hanımefendi diyorum, 15 günlüğüne kapatıyorsunuz da.
Tamam.
Bu arkadaşın yani salatasındaki fotoğrafı size gönderen arkadaşın kim olduğunu ne biliyorsunuz? Nereden olduğunu ne biliyorsunuz?
Ya bir de böyle şey yapılabilir mi yani?
Çok titizizdir. Çamaşır suyuyla yıkanırız neredeyse. İşte kendisi de öyledir. Her gün 50 kere temizlik yapar. Mutfağımızı temiz tutmayacak. Ay çok sinirliyim. Ay çok
Çamaşır suyuyla yıkanırız mı dedi.
Yok hiç içeri falan girmem ben.
Biraz susalım, başka bir şey.
Sinirlendim.
Tamam. Tamam, sakin.
Ceyda Hanım.
Gel.
Çiçek sen de ki artık aman tamam yeter artık de. Ne yapacaksanız yapın, mühürleyecek misiniz, ne yapacaksınız? Razıyız, yapın yapacağınızı de.
Sen bir sakin.
Biz içeri de girebiliriz. İçeri girmiyor hanımefendi. Ben Bu sokağın ortasında.
Ne olacak? Bakın.
Memur Bey.
Ben şu an sadece
Ya bir şey var. Bu akşam oyunu var bu insanların.
Ben Kırklareli'ne gideceğim.
Ve gidecekler. Yani mühürleyeceksiniz. Mühürleyin, ne Burada provaya mı gireceğiz?
Evet buyurun. Buyurun.
Ne yapılacak?
O benim işim değil.
Ne yapılacak ama siz de söyleyin ne yapılacak.
Bir saniye ben çözüm yolu. Ben çözüm.
Bakın biz emir kuluyuz.
Tamam anladım.
Tamam mı?
Ya adını öğrenebilir miyim sen de?
Mustafa.
Mustafa Beyciğim. Talebim şudur. Ben il sağlık memurlarından bu şikayeti yaptığı söylenen vatandaştan şikayetçiyim.
Tamam.
Sizden talebim bununla ilgili tutanak
Bu 15 günlük sürede olursa.
İçeriği boşaltın.
Tamam tamam arkadaşlar tamam yeter, arkadaşımı daha fazla zorlamayalım. Ben o hain böcekle birlikte geliyorum şimdi. Tamam yeter artık.
İçeriği boşaltın lütfen, buyurun.
Boşaltalım.
Mühürleyin beyefendi. Mühürleyin. İçeriği boşaltın.
Alalım.
Boşaltın o zaman.
Alalım eşyalarımızı.
Hadi arkadaşlar açılabilir
Alalım eşyalarımızı çıkalım gidelim o zaman. Kapatalım. Bu mu yani?
Şey yapar mısınız?
Bayağı gidiyoruz yani.
Boşalt, boşalt tamam.
Emrecan,
Sen burayı
Hala memleket.
Herkes lütfen görevini yapabilir mi?
Boşalt kardeşim.
Mühürlüyoruz hadi.
boşalt kafeyi.
Boşalt o zaman.
Boşalt, mühürü de koy.
Boşalt.
İçeride kimse kalmasın.
Kafedekileri de çıkartabilir
Hadi bakalım.
Boşalt gidiyoruz o zaman öyle mi?
Siz de yardımcı olun musunuz?
Ama yani.
Kapansın gitsin abi. Nedir yani?
Bayağı boşaltıp çıkıyoruz.
Sadece içeriği kapatsınlar Emre.
Bir tostla tiyatrodan engelleyeceğini mi zannediyor bu?
Ben size vereceğim, merak etmeyin.
Siz rahat olunuz. Ben size hiç engel olmadım kameranızda.
Tamam.
Sizin kamera kaydınızda 5 kere kapatınız diye.
Tamam Emre, bu kadar sinirlenme, tamam.
Mühürleyin, İşinize devam edin.
Tam mühürleniyor zaten şu an.
Emreciğim. Böcek
Kafeyi evet.
Emreciğim, Emreciğim ben yakaladım.
Emre böcek. Emre.
İki tane geziyorlar. Manyak.
İntikam soğuk yenen bir yemek.
Siz cevap verin. Siz cevap verin. Ama senin bu arkadaşların var ya, yanıp tutuşuyorlar bu şakayı.
Buna sinirleniyorum. Bunu ayrıca seni ayrı döveceğim.
Rasim oyuncumuz.
Abi gerçekten.
O kadar başka hiçbir yerden yemezdim.
Nereden?
Yiyeceğim tek yer burası yani.
De, öyle dediler. Öyle dediler.
Başka hiçbir şey yemezdim yani.
Abi. O zaman
Ya biliyorsun işte bu 2010'dan beridir.
abi yaşasın tiyatro diyor. Yaşasın tiyatro.
Tiyatro.
Hayır çek, elin çek.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika. Gelen ilk haber, misafirin birinin yediğinden tiyatronun kafesinde şey çıkmış. Tiyatroyu komple mühürlüyorlar diye. Aklımı kaçırıyordum.
Bakın Emre Bey geldi. Emre Bey geldi. Bir dakika arkadaşım. Emre Bey geldi.
Yok ben bakacağım
Buyurun.
Sen kimsin?
sadece diyor. O, yok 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 yok.
Kapat kamerayı. Kapat. Müthişlerdi. Ceyda Hanım müthiş soğukkanlıydı. 6000 tane insana bile satılmış. Nereye kapatıyorsunuz?
Üzgünüm.
Neyi kapatamazsınız?
Yapacak bir şey yok.
Ama yetki var.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yap.
Hijyen kurallarına ait.
Gidin mahkeme kararı getirin, öyle kapatın. Ben izin vermiyorum. Ya benim çok zayıf bir tarafım tabii. Yani biz bu tiyatroyu ayakta tutmak için hakikaten çok çabaladık. Ben size sinirlenmiyorum. Bu sinirimin hedefi siz değilsiniz.
Evet. Evet. Farkındayım. Farkındayım.
Bir sakin konuşalım mı?
Ben tiyatroyu kapatacağım dediğiniz tamam, içeri girin
Tamam sakin.
Hayır hayır.
birer çay içelim o zaman. Bu arada Kadıköy Belediyesi'nin toplantıdan çıkıp bütün zabıta ekibi, kültür daire başkanlığı hepsi geldi. Onlar da yedi şakayı. Beraber şakalandık yani. Bir bana niye torpil olsun?
Ama torpil var işin içinde.
Ben bölgenin zabıta müdürünü aradım.
Hoş geldiniz.
Bana usulün ne olduğunu anlat dedim. O da geleyim anlatayım dedi.
Buyur anlatsın o zaman.
Pişmemiş bu böcek diyor. Nasıl? Ne diyor dedim. Pişmemiş böcek. Hani Normalde derim ki saçmalama Zuhal, ne alakası var? Salata zaten pişmez hani.
Bu böcek asla pişmiş bir böcek değil. Kabul etmiyorum. Sakin. Kabul etmiyorum arkadaşım.
Demet tesadüfen buradan geçiyordu uğradı sandım.
Emre'cim,
Böcek şu mu Emre? Emre böcek şu mu?
Emre'cim ben yakaladım.
Böcek bu mu Emre?
Yakaladım Emre. Yakaladım.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.